Aslan gibi çocuğum. Hop, aynen valla.
E, o kadar sene hapis yat, çık içeriden, hop askere git, e, görünce tabii Hayri'yi.
Eh adı Durul da olsa sabaha kadar durulamamıştır tabii.
Baksana sen! Mahallede benim arkadaşım hakkında dedikodu çıkmış. Kimin yüzünden? Benim yüzümden değil.
Çıkarsa çıksın. Kıskanıyorsun değil mi? Yemeğinin malını yerler güzelim. Biraz kadın ol, şu haline bak.
Bu memeleri açarsan tabii ki bakarlar canım. Aa! Açsana memelerini! Açsana memelerini! Değil mi hemen? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şimdi hoşuna gitmedi mi?